Leli beni bilemez, Leli beni bilemez.
Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim. Şimdi ebeleyeceğim seni Liko, kaçamazsın.
Ha, Leli beni bilemez, Leli beni bilemez.
Ebeleyeceğim.
Hı, ay.
Ha? Ebe, ebe.
Ah, ay.
Sana ebeleyeceğimi söylemiştim.
Ah, ne oldu bana?
Ha, ne olacak? Ebe oldun.
Hı?
Ebe, ebe.
Hı? Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Ha?
Hı? Hı?
Şşt, Liko benim duyduğumu sen de duyuyor musun?
Yo, ben bir şey duymuyorum. Hı?
İyi dinle bak.
Kılavuzu eğer uyandırmazsanız.
Aa.
Şimdi duydun mu?
Evet.
Arkadaşlar siz de duydunuz mu?
Duyduk.
Peki sizce kim şarkı söylüyor olabilir?
Ay.
Kılavuz.
Evet, bu kılavuz. Yine canı sıkılıyor.
Hadi arkadaşlar hep beraber kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, işte orada.
Ben gördüm Leli, işte orada.
Ha, harikasınız, doğru.
Aa, Leli ve Liko beni çağırıyorlar. Hemen gitmeliyim.
İşte kılavuz geldi.
Aa.
Evet kılavuz, hoş geldin.
Hoş bulduk Leli, hoş bulduk Liko.
Ay.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Çabuk çabuk.
Merhaba.
Hadi siz de bana bir hoş geldiniz şarkısı söyleyin. Ne olur, ne olur.
Tamam hadi arkadaşlar, ayağa.
Kılavuz için söylüyoruz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel söylediniz. Hadi herkes kendini bir alkışlasın bakalım. Hadi herkesin alkışladığını duymak istiyorum. Siz de durmayın, alkışlayın. Harikasınız. Sıra geldi bugünkü oyunumuza.
Ay evet, hadi başlayalım artık.
Çok heyecanlıyım. Acaba bugün nasıl bir oyun oynayacağız?
Ha?
Tamam, o zaman ekranımızı döndürelim. Bakalım bugün için hangi oyun gelecek? Aa, işte bugünkü oyunumuz. Hangisi ne yer oyunu?
Hangisi ne yer oyunu mu?
Evet.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Nasıl oynayacağız?
Şimdi yine labirentin içinde sizi bekleyen iki oyun panosu var. Biri senin için Leli, biri senin için Liko.
Harika.
Panoda üçer tane hayvan ve dörder tane de yemek göreceksiniz.
Ay tamam sonra.
Panodaki her bir hayvanın en çok sevdiği yemeği altındaki yere yapıştıracaksınız. Üç hayvanın da yemeğini yanına yapıştırdıktan sonra panodaki doğrulama düğmesine basıp doğru yapıp yapmadığınızı göreceksiniz.
Yaşasın, bu harika bir oyun.
Ha ben de bayıldım.
O halde oyun zamanı arkadaşlar.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ha.
Ha, harika. Hadi başlayalım bir an önce.
Ay evet.
Peki.
Çok heyecanlıyım kılavuz, çok.
O halde hep birlikte labirente gidiyoruz. Ve 3,
3, 2, 1.
2, 1, başla.
Koş koş.
İşte ilk pano.
Bu benim olsun mu Leli?
Tamam olsun Liko. Ben de diğerini bulayım o zaman.
Tamam Leli, başarılar.
Sana da.
Hadi başlayalım. Bu nedir arkadaşlar?
İnek!
Evet, bu bir inek. Peki inekler sizce ne yer? Süt içer mi?
Hayır!
Evet, onlar da süt verir ama kendileri süt içmezler. Ne ilginç değil mi?
Evet!
İnekler ne yer peki? Havuç mu? Kemik mi? Ot mu?
Ot!
Ha, harikasınız. Şimdi bu hayvanı mutlaka tanıyorsunuzdur. Nedir bu?
Kedi!
Doğru. Kediler buradakilerden hangisini yer?
Süt mü, havuç mu, kemik mi?
Süt!
Tabii ya. Kediler süte bayılır. Ama et ve balık da yerler. Ama burada et, balık yok. O zaman süt alalım, yapıştıralım. He, işte oldu, yaşasın. Son olarak burada çok tatlı bir ne var? Bu resimdeki hayvan nedir?
Tavşan!
Evet, tavşan var. Peki tavşan havuç mu yer yoksa kemik mi?
Havuç!
Doğru, harikasınız. İşte başardık. Hepsini tamamladık.
Harikasın Liko ama çok zaman kaybettin.
Hı? Tamam, hemen doğrulama düğmesine basıyorum kılavuz. Ay! Çok yaşayın, hepsini doğru bildik arkadaşlar. Yaşasın ha ha. <laughs>
Kum saatinde çok az kum kaldı. 15,
Allah! Ay Leli hızlı olsa bari. Leli!
Ben bu hayvanı tanıyorum.
13,
Ay, kılavuz geri saymaya başlamış. Çabuk olmalıyız.
12,
Bu bir nedir siz söyleyin arkadaşlar.
Maymun!
Aa evet, bu bir maymun.
11,
Peki maymunlar ne yer? Saman mı? Peynir mi? Mısır mı? Muz mu?
10,
Muz!
Ha evet. Maymunlar muza bayılır.
9,
Ay!
Leli hadi çabuk ol, zamanımız çok az kaldı.
Ay tamam Liko. Biliyorum, dur şaşırtma beni.
8,
Sıra tavukta. Peki ya tavuklar ne yer?
7,
Saman mı? Peynir mi? Mısır mı?
Mısır!
6.
Tabii ya, tavuklar mısır tanesine bayılırlar.
Hadi zaman kalmadı Leli.
Hı?
5,
Ay Liko yardım et. Bu hayvanın adı neydi? Unuttum heyecandan.
Aa o şey. Ay ben de unuttum.
4,
Eyvah arkadaşlar, yardım edin. Bu hayvanın adı neydi?
3,
At!
Heh, doğru, bu bir at.
2,
Ay çabuk çabuk. Peki atlar saman mı yer peynir mi?
1,
Saman!
Hadi yapıştır Leli.
Tamam tamam.
0.
Ay.
Tam zamanında Leli. Çok yaşayın, yine buldunuz hepsini.
Bulduk bulduk, yaşasın.
Bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş Bulduk, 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 hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, harikaydı. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum, ben de.
<laughs> Ben de.
Çok acıktım. Şimdi gidip biraz yemek yiyelim Liko.
Tamam Leli, ben de çok acıktım.
Aa vallahi ben bile acıktım.
Bir sonraki
oyunumuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Güle güle. O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba Pisi.
Çok mutluyum, çok.
Aha, neden ki?
Çünkü bugün baharın ilk günü.
Peki sen bahar geldiğinde ne olduğunu biliyor musun?
Ağaçlar yeşillenir, çiçekler açar. Kış uykusuna yatan canlılar uyanır. Böcekler canlanır. Yeni sebze ve meyveler yeriz. Hayat enerji ve mutlulukla dolmaya başlar. Bugün baharın gelişini kutlamak istiyorum dostlarımla.
Ne güzel düşünmüşsün Pisiciğim.
Pan ve kara karga gelsin diye sabırsızlanıyorum.
Merak etme. Birazdan Pan'ı telaşla sana koşarken görürüz diye düşünüyorum. Ay ki geliyor.
Gördük bile. Merhaba Pan.
Oo canım arkadaşım, seni çok özlemişim.
Özledin değil mi, sarıldın yoksa düşmemek için mi?
Aa, aşk olsun Pisi. Tabii ki özlediğim için.
Bugün neden telaşlısın?
Şimdi anlatayım hemen. Şöyle, Pin'le harika bir plan yaptık.
Yo.
Neden astın yüzünü?
Önemli değil, boş ver. Size iyi eğlenceler.
Bize demek istedin herhalde.
Sana ve Pin'e eğlenceler.
Sen?
Ben?
Sensiz nasıl eğlenirim ben Pisi? Hadi fırla.
Ha? Hey dur, nereye gidiyoruz Pan?
Uçurtma uçurmaya.
Uçurtma uçurmaya mı? Ay yaşasın. Ben de bugün baharın gelişini kutlamak istiyorum seninle. Çok güzel Pan.
Sevineceğini biliyordum. <laughs>
Merhaba Pin.
Merhaba Pisi.
Pisi de bizimle uçurtma uçuracak.
Yaşasın.
Uçurtmalar nerede?
Uçurtmamız yok ki Pisi.
Nasıl yani? Olmayan şeyi nasıl uçuracağız?
Hazır bir uçurtmamız yok yani.
Uçurtmamızı kendimiz yapacağız.
He, bayıldım bir işe.
Hadi başlayalım o halde.
İlk olarak ne yapıyoruz?
Önce uçurtma için çıtalar bulmalıyız.
Çıta tam olarak nasıl bir şey?
İnce tahta parçası bulacağız yani.
He, tamam anladım.
Ben bir tane buldum.
Ben de.
Ben de.
Harika, sırada ne var Pin?
Çıtaları birbirine çakmamız gerekiyor.
Çekiç lazım yani.
Bir de çivi.
Çekice vuracak kuvvetli biri de lazım. <laughs>
Burada ben varım ya kardeşim.
Aman aman sen elleme.
Hı? Niyeymiş?
Sen şimdi telaşlanıp çıtaları birleştireyim derken kendini çivilersin de ondan. Aman aman kalsın. <laughs>
Böyle bir olasılık var bence de.
Size inanamıyorum. Ben o kadar beceriksiz miyim ya? <laughs>
Aksine çok beceriklisin.
Ya.
Ama çok acelecisin.
O nedenle kendini yaralayabilirsin.
Bizim için çok değerli olduğun için canın acısını istemiyoruz Pancığım.
E peki ne yapacağız? Kim çivileri çakacak?
Minik afacanlar ne yapıyorlar acaba? Dur bakayım. Ellerinde tahta parçaları var. Ne yapacaklar onunla? Ay, beklesem mi? Yok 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 yok. Öğrenmezsem çatlarım ikiye. İyisi mi ben yanlarına gideyim. Guak. Guak guak. Ben geldim.
Merhaba kara kardeş.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada tahtalar filan?
Uçurtma yapıyoruz.
Uçurtma mı?
Aslında şu anda yapamıyoruz.
Ha? Guak neden?
Çünkü çivi ve çekiç gerekli.
Bir de ben.
Guak guak. Sen niye? Sen mi uçuracaksın? <laughs>
Hayır canım. Güçlü kollarımla çiviyi ben çakacağım.
Senin kolların mı güçlü? Ha ha! Güldürme beni.
Ben evden çivi ve çekiç getirmiştim.
Ver bakayım sen bana onları.
Pan dur.
Parmağım.
Ha?
Kardeşim iyi misin? Ay.
<laughs> Çok acıyor.
Hemen buz koymalısın.
Evet git Pan.
Olmaz. Ben uçurtma yapacağım. <laughs>
Bu elle olmaz.
Pancım elin daha önemli.
Ama ben çok istemiştim. <laughs> Ben uçurtma yapamayacak mıyım?
Birazcık dinleseydin keşke beni.
Aa, çok acıyor. <laughs>
Pan için çok üzüldüm.
Pan'ın eli iyi olacak, meraklanma Pin.
Ah Pan ah! Guak guak!
<laughs> Uçurtma yapmak için çok heyecanlanmıştı. <laughs>
Evet, çok heyecanlıydı.
Ben sanırım bir yol biliyorum.
Nedir?
Uçurtmaya Pan'ın resmini koyalım.
Harika.
Kardeşim çok sevinecek. Yaşasın. <laughs>
Hadi iş başına.
Hadi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Pan'ın resmini yapıştırıyoruz.
He? Çok güzel görünüyor.
Pan çok sevinecek.
Bir şey unutmadık mı Guak?
Bilmem.
Yo, hazır işte uçurtma.
Peki, o halde bir deneme uçuşu yapalım ha?
Aa, uçmuyor.
Uçmaz tabii.
Ya, ipi yok.
He, şimdi anladım.
İp pandaydı.
Buralarda bulamaz mıyız?
Sanmıyorum.
Sağımız solumuz pırasa tarlası.
Pırasa tarlası mı? Pırasa ne Pin?
Annemin en güzel yaptığı yemek. <laughs>
Ya hiç duymadım.
Yemek mi? Nerede hani? Hani yemek yok?
Pırasa harika yaprakları olan yeşil bir sebzedir. Damarlarımızı korur, kalbimize iyi bakar, yiyeni hasta etmez, kemiklerimizi sağlamlaştırır, hasta olmamızı engeller.
Ben bu zamana kadar nasıl pırasa yemedim hiç? Hayret.
Bence de büyük kayık kara karga. Hadi pırasaya hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Pırasa! Hayatıma hoş geldin pırasa. Tarlanın içinde belki buluruz ip.
Sanmam ama bakalım. Ha? Guak.
Bu şaşırtıya bayılacak Pan.
Geliyor, kokusunu aldım.
Kardeşim iyi misin?
<laughs> İyiyim, parmağım geçti. Hadi yapalım uçurtmayı.
Yukarı bak Pan.
Aa, uçurtma. Hem de benim resmim var üstünde.
Kara karganın fikriydi Pan.
Sahi mi? Nerede o?
Buradayım Pan, buradayım.
Hı?
Guak, guak, guak.
Canım, çok teşekkür ederim.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pırasaya mı? Fasulyeye mi? Bezelyeye mi? Evet doğru, pırasaya. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir pırasa çizin.